Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans videosunu çekeceğiz. Ramiz arkadaşımla ve ben mücadele açacağız. Clash of Clans videosunu ben daha yeni indirdim tabii ki. O yüzden köyüm birazcık kötü olabilir. Diğer hesaplarımın şifrelerini unutmuşum. O yüzden dolayı öbür köylerime bağlanamadım arkadaşlar. Video başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayınız arkadaşlar. Başlıyoruz. İlk önce Ramiz arkadaşım mücadele açsın.
Sen atacaksın.
Atalım hadi. Saldır. Yapma ya, yapma.
Ya atmadın ki.
Attım. Şu an saldırıyor.
Çok fena, kötü ve acayip bir şey.
Yenemez arkadaşlar, bakın izleyin bak. Bu savunmayla yenecek ha.
Arkadaşlar adamlarım iyi değil ki.
Saldır.
Sanki de boş boş konuşuyor arkadaşlar, çok haklı var ya.
Asıl
Ama yok mu?
kim bostasına konuşuyor abi? Aha.
Ben haksız koyacak adam.
%15'te yendi la.
Hadi lan.
Tamam ya, %20 ile bitirdin, tamam. Bitti.
Yenebilirsin çünkü benim savunmam güzel ama yenemezsin.
Ramiz arkadaşım mücadelenizi bekliyor.
Bir dakika bak. Bu birlik eğitimi.
Mücadele atabilir misiniz?
Başla. Attım.
Şu an ve saldırıyorum arkadaşlar.
Ama diyoruz arkadaşlar, yenerse yandık. Hadi saldır. Nereden saldı bu adamlar ya? Aa arkadaşlar havanımı gebertecektim. Havan. Etkisiz eleman kalıyor abi havan ortada ya.
Büyük ihtimalle fullledim gibi gözüküyor arkadaşlar ki.
Aldı abi ya, aldı. Hatta abi çıkabilirsin, aldı. Ne diyor?
Oo, bir yıldız aldım arkadaşlar.
Çık çık çık.
Fullliyorum köyü. Fullliyorum.
Çık Hakkı abi. Hakkı abi çık. Ben gidiyorum abi. Senden ölürsün. Çık ya hadi.
Hadi. Hadi.
Ben o kadar bileyim abi.
Kazandım. %100 kazandım. %94. %6 oldum. %100 olacak. Ve gördüğünüz gibi köyü fullledim arkadaşlar.
Ben başka bir yere saldıracağım şimdi. Bir yere.
Şimdi birazcık da bir normal bir köye saldıralım.
Şöyle bir yere saldıracağım. Para bulmam lazım benim. Parasız olamıyorum arkadaşlar ya. Ya Goblin karakoluna saldırdım arkadaşlar ben.
Oo, köy.
Bu arada biraz paramı ben biraz alırım ya.
Alamayacağız ya. Hepsini sen tabii ki benim
Bu köyü de fullledik zaten %100.
Arkadaşlar ben bitirdim. Parayı falan hepsini bitirdim. Hatta bir şarkıyı kapatayım istemek istemiyorum. Çok güzel. Çok bir şarkı.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandım.
Bekle bir dakika, ben şarkı açacağım.
Şu an bir eğitme yapak.
Ayağını gözü. Niye çalmıyor arkadaşlar? Ha, ben yapayım. İnternet bağlantımı çalmıyor. Arkadaşlar şarkı açacaktım ama internet bağlantısı yok. Konuşmak yok. Güzel mi?
Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelmiştik. Abone olmayı ve like atmayı sakın sakın unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.